Aha.
Geldik mi?
Oo, geldik.
Ha şurası mı?
Evet, orası. Güzel mi?
Ha, değil de var ha.
Evet.
Şuradan mı gideceğiz?
Galiba oradan gideceğiz. Çek bakalım hortumunu oradan.
Ne?
Gel oradan tut oğlum beni.
Bence şurası falan. Doblonun da arkasında falan. Bakalım gel.
Gel koyalım üstüne. Ben kamplara gittim hep ya şeyle, Barış'la. Gel Kuzey, bana yardım et. Ucundan tut bakayım, şöyle alacağız bunu. Bunu bunu tut.
Bunu.
Taş, bunu evet.
Ama bardağı düşürmeyin.
Tamam. Heh, alttan demirlerinden tut. Aferin sana. Gel. Gel böyle bir.
Kırk sefer bunda abi. Bunu da şey yapalım.
Ha.
Kırk da bunda Selahattin abi.
Tamam. Oğlum çok güzel oldu böyle, tamam. Bardağını da düşürmedik.
O ne? Ha oğlum bunlar mı? Siyasi cam.
Ha. Bakayım sana. Tamam, çok güzel oldu. Üşümez kafan, tamam mı?
Araç üstüne geçeceğim yazdım açıklamada. Araç üstüne geçeceğim için sakın. Değil mi abi? Hava. Aa, aa bir dakika dur dur.
Şimdi hop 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 o gelmiş.
Oo.
Ama.
O beklesin. Olmamış o. İşini çözdük abi, yıkadık bile.
Hmm.
Aynen. Onu yersin değil mi Kuzey? Güzel olmuş mu? Tadı nasıl Kuzey?
Tamam, otur bir tanecim orada güzel güzel ye. Düşürme düşürme. Heh. Nasıl oğlum tadı? Güzel miymiş?
Şöyle düşün abla, hayvan kesilecek, doğranacak.
Ay.
Ben doksan bin lira vurdum, ondan iki gün sonra da vurdum.
Böyle bir tahta var galiba. O şeyine göre şey var.
Kuzey bunu çok sever. Hı. Değil mi Kuzey?
Sana, sana da koyayım mı abi bunu? Yoksa Kuzey'e mi koyayım?
Hı.
Bunu biraz ekleyelim abi. Onu da
Eyvallah.
Kuzey çok sever bunu.
Termosun içi mi o?
Evet. Benim termosuma dökülüyor şu anda.
Kalk.
O ne abi, şey mi? Ha, değişik.
Benim de termosum böyle.
Aa evet.
Küçük.
Aa bak, abur cubur bak. Selahattin abi, ben normal hayatımda şey tüketmiyorum hiç mesela. Abur cubur sıfır, sıfır.
Ben de ya. Ha?
Ama burada artık arada olur değil mi abi?
Ha ben sıfır değil de.
Cheat day o kadar da kampta olacak yani.
Tabii tabii.
Gel.
Şey ya.
Kampta da sınırlayamazsın yani.
Kalırsın. Biraz izledim.
Sıcak su var değil mi bunun içinde?
Ee, şeyde var. Şunda var. Onda bile e, bilerek buna döktüm tekrar kalanı şey olsun diye.
Tamam.
Hani sıcak kalsın diye.
Hı hı.
Sen bana söyle ne kadar şey yapacağımı.
Koyalım. Yeter ya.
Yeter mi? Daha koyayım mı? Biraz daha.
Tamam. Tamam.
Yani mantıklı.
Değiştiriyor.
Yani şey bile fark edilmeyi sağlanıyor. Hani mesela bir yerde tek kamp yapıyorsundur, bir şeydir. Değil mi?
Tabii.
Araba gelir, bilmem ne olur. Bak bu kafalanma zaten bu da.
Ha güzelmiş o ha.
Çok ucuz aldım bunu ya. yüz T L falan.
Allah.
Ha. Bak şeyi de böyle, normal şeyi.
Ha.
Vergi hariç mi?
Yok, vergi hariç.
Ha, vergi hariç.
Hı.
Ben şu ışığı versene bir. Her şeyi göremiyorum ya.
Onu ne yaptın? Oraya mı koyacaksın? Oraya koyma.
E, göremiyorum ki.
Hmm. Güzel olur harbiden ha.
Şöyle yapayım.
Abi çadır da olacak ya. Bu lambalar çadıra yakışıyor.
Vallahi aynen. Bak şöyle yapayım değil mi?
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Yatacak mı?
Ha yat, uykun mu geldi oğlum senin?
Ha.
Ha? Saat daha erken de ama.
Ama. Tamam, uyumayacağım.
Öpeyim seni gel.
Bak.
Mua.
Sen uyu.
Tamam.
Hı.
Hadi sen de bana iyi geceler.
Uyu uyu.
Tamam mı? Ben sana iyi geceler diyeceğim, sen de bana iyi geceler diyeceksin.
İyi geceler. Yaptık mı?
Hmm. Oğlum. Günaydın. Günaydın baba desene.
<laughs>
Günaydın baba desene.
Günaydın.
Nasıl?
Hadi.
Güzel uyudun mu?
Anne.
Güzel uyudun mu?
Hayır.
Hayır mı?
Hı hı.
Al bakayım sandalyeni Kuzey.
Ya alacağım alacağım dur.
Aferin benim oğluma. Gel orada otur karşıma. Buraya böyle.
Ben böyle oturmak istiyorum.
Tamam. Şunu da vereyim sana. Dur.
No.
He?
Neden istemiyorum ben?
Tepsini istemez misin? İstemiyor musun tepsini? O zaman ben aldım.
Aa.
Ne yapsak? Tarpı mı kursak ki?
Ne?
Kuzeyim içeri gir de sen ıslanma.
İçeri gir içeri.
<clears throat> Kuzey kuşlara bak, amma çok kuş var. Bak bak. Uçuyorlar, gördün mü? Çok kuş var ha.
Yağmur, yağmur dinmiş.
Yağmur dinmemiş. Baksana şeye. Nehire.
Dinmiş.
Dinmiş değil mi? O zaman sosisli mi istersin? Yoksa haşlanmış yumurta mı?
Haşlanmış yok.
Ay oğlum terliğine dikkat et.
Bak sen de gelsene.
Geliyorum.
Ee, onu bırak gel. Bak.
Ne oldu?
Ha, bir türlü bana vermiyorsun.
Nasıl sen vermiyorsun? Kim oturuyordu bu başında ya?
Ben, hayır vermiyorsun, vermiyorsun. Bir kere de sen bakıyorsun.
Ne?
Bir kere de sen bakıyorsun.
Gel oğlum.
Aşağı.
Şu an çok meşgul ama.
Anne. Yemek yapıyor. Yemek yapıyorum. Ne? Yemek yapıyorum, yemek.
Gene geldik yağmurlu bir kampa.
Aynen abi.
Aman oğlum.
Kentimizin üstü tek şey Aynen.
Rüzgar da çıktı. Koskocaman rüzgar çıktı oğlum. <laughs>
Macera. Tam macera değil mi Kuzey?
Hı, tamam şimdi oldu.
Ne bileyim ben eşit dağılıyordur diye düşünüyorum ya.
Şunu kurtarsana bak oğlum. Bak oradan böyle şey olmuş. Kurtar bakayım o gergi kayışını. Tamam. Teşekkür ederim.
Abi ya biz kano mu gördük abi ya <laughs> hayatımızda?
Ne yapıyorsun?
Değil mi Selahattin abi?
Ya benim babam balıkçıydı, tekneciydi ya.
Hayır sen böyle şeyleri bilirsin evet. Ben hiç öyle şeylerle işim olmadı yani.
Tabii tabii. Aha. O yüzden.
Hayatımda kanoya bile binmedim yani.
Ama işte anlatmak da önemli. Niye öyle oldu, niye böyle oldu?
Bu ne böyle?
Hırsız da yapmalıyım.
Önce üstten sonra dur bakayım.
Bu baş.
Tabii ki oğlum. Binmez olur muyum ben? Ha bindim işte bak. Ha tamam. Bak böyle oğlum. Ay kurtardım oğlum.
Düşürmezsin değil mi?
Ha ha düşürmem, sen merak etme.
Doğal bir tabiat ortamında. Atladın diyelim yani.
Tabii bir şey gelebilir yani.
E, yani bir ağaç çalı bir şey olabilir takılabilir.
Hı hı. Yemek yiyelim oğlum ha. Hadi. Aferin Kuzey, öğrendin ha.
Burayı da görmüş olduk arkadaşlar.
Ben video çekiyorum. Çok rahat.
Böyle bir ayar yani. Terlikler şey olur mu? Şöyle tutalım.
Yemek yiyeceğiz ondan sonra. Tamam.
Neden çıkardın?
Oğlum.
Ne değil mi?
Sen mi dökmek istiyorsun? Aferin oğlum.
Bak bitince gene mi koyacağım?
Hı hı.
Çok.
Bir şey daha önemli.
<laughs>
Bak taşmış.
Ya bayağı da gittik geldik ya.
Ha tamam.
Hı. Çok güzel oldu be.
Güzel oldu, güzel oldu.
Ama
Farklı bir ton.
Barış yani setup değiştirmek lazım.
Benim değil mi?
Hmm.
Ben düşünüyorum ya. Ben artık sıkıldım bile bu setup'tan. Hep aynı setup çünkü.
Sen Temu'ya takıl bir ara.
He? Temu'ya mı?
Temu'ya takıl.
<laughs> Ne yapayım Temu'da?
Başka kapatabilir miyim?
Mesela bir masa al.
He masa değil mi abi Selahattin abi?
Kapat. Aha.
Bu masa da artık şey ya. He?
Evet. O şeyin içine koy.
Büyük masa mı alayım? Ben niye almıyorum biliyor musun?
Ne bileyim.
Hani parasından parasından dolayı değil.
Bunun küçükleri var bak.
Hani küçük benim işime geliyor aslında. Hani ben genelde tek takılıyorum ya.
Bak bunun yarısı kadar olanları var.
Hani büyük olunca çok yer kaplama da oluyor biliyorsun.
Aynısı. Şunun yarısı olanı var. Daha iyi abi. Rahat rahat. Ya şunun yarısı kadar senin işini çok rahat.
Temu'da var mı?
Var var. Temu'da da var. Turkcell'de de var.
Bir ara Şufa'da satıyordu sanki bunun yarısı kadar olanı.
Ha aynen aynen olabilir.
Şufa'da da vardı.
O zaten hepsinin aldı öyle bir. Kuzey. Şeyi tamamen yedirmemişsin sen galiba.
Hı?
Ee, Kuzey. Karnı aç mı Kuzey? Karnı aç mı?
Hayır.
Güzel bir marshmallow yapayım oğlum. Ben sana güzel bir marshmallow yapayım oğlum. Uykun geldi değil mi oğlum senin?
Abur cuburcu.
Abur cubur aslında hiç yemiyor da. Hmm. Otur oğlum bir.
Bakayım bakayım.
Bakayım.
Gerçekten şu an
Tamam. Şöyle koyacağım oğlum. Şöyle şöyle koyalım.
Ya ben bunlardan korkuyorum ya.
Artık bu son gecemiz Kuzey.
Ya düşeriz diye mi?
Değil mi?
Baba çok yer kırmayı anlatsana.
Ha, anlatırım ben şimdi sana. Kuzey, bu son gecemiz. Yarın eve dönüyoruz. Şunu giyeyim oğlum. Sen de gene o polarını, kapşonunu giydireceğim, tamam mı?
Neden?
Öyle oğlum benim. Onu giymek lazım.
Hadi baba.
Tamam. İki gün boyunca çok güzel kamp yaptık yavrum. Şimdi de uyuma zamanı, tamam? Hadi iyi geceler.
Açıldı da.
Üşüyor mu?
Hayır. Neden? Ne, ne, neden buhar geliyor?
Şöyle çekelim de bir ısınsın.
Hayatım.
Akşam soruyor ya uyurken sen yarın gidecek misin? Hani beni göremeyebilir diye onu düşünüyor kafada.
Ha, aynen aynen.
Belki de hani gidecek mi acaba diye.
Evet.
Kapatı kapatı la bal bal.
Ben sana şimdi yedireyim, tamam. Tekrardan herkese merhabalar.
Aha.
Kampın kurulumu videosunu çekmedik çünkü inanılmaz derecede yağmur yağıyordu ve hızlıca e, kurmak zorundaydık.
Gel aç oğlum benim.
Ama daha oynuyor.
Kapanışta da oldukça güneşli bir gün.
Hı hı.
Sıcaklık farkı gerçekten inanılmaz oldu.
Açacak mısın?
İki gece, üç gün boyunca e, burada Darlık Barajı'nda kamp yaptık.
O değil. Şuradan. Heh. Şuradan şuradan.
Kano ile gezdik. E, bir de şöyle bir ilk oldu.
Yok.
İlk defa Kuzey benle tek başına kampa katılıp bir erkek erkeğe kamp yaptık onlara.
Hadi.
Değil mi oğlum? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İki.
Tekrar yeni kamplarda görüşmek üzere. Oradan da sarabilirsin diyor, buradan da. Bak yanında diğeri de.
Aha. Ha bir de kazıklarımız vardı burada. Yok, açmaya gerek yok. Ha, orada şey yapmışlar. Dur bakayım. Ama ben hava şeyi koymuştum.